Aziz kardeşlerim, artık Ramazan-ı Şerif'in son on gününe girdik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on günü içerisinde arayınız ferman etmiş. Özellikle de tekli gecelerde arayınız. Yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu gecelerde. Bu gecelerde sabah namazlarına kadar ibadet ve taatle geçirmek gerektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son on güne girdiğinde itikafa girer, yani mescide kapanır, Allah'a ibadet ederdi. Bu bizim için bugünün şartlarında çalışanlar için özellikle mümkün olmayabilir. Ama en azından bu tekli gecelerde elimizden geldiğince ibadet ve taatle, dua ile geçirmek gerektir. Umum ümmetin makbulü olan yirmi yedinci gecede ise inşallah toplu bir şekilde dua edeceğiz. Bu duaya katılmak isteyenler yorumlara isimlerini yazsınlar ve katılmasını istediklerini de davet etsinler. Paylaşıp haberdar etmeyi unutmayalım. Rabbim Kadir Gecesi'ne bizleri ulaştırsın. O gecede ettiğimiz dualarımızı kabul eylesin ve bizleri ak, pak eylesin, tertemiz kılsın.